Herkese selam arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fink 3 oynayacağız. Öncelikle abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir bakalım. Umarım nasılsınız, iyisinizdir. Rahat mısınız? Kaç abone olmuşuz bakalım. Neyse. Şöyle bir şunlara bakayım. Şu talep et. Bu serginin eşyası. Keşke ben de bir set olsaydı. Setler bayağı iyiymiş. Zordayız biz. Şöyle şuraya bakalım. Ne aldık? Güzel. Güzel. Güzel de güzel. Devam et. Wow. Ben bunu alacağım. Ama yeterli mi? Alamıyoruz. 178 bende. Neyse. Bir şöyle şuraya ver. Dur arkadaş, bir dur. Şöyle şuna verelim. Program. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bize para veriyor. Galiba, değil mi? Durun. Evet arkadaşlar, o bize elmas veriyor. Güzel. Güzelmiş. Belaş bize verdi. Şöyle buradan çıkalım. Şu kitapta bakalım. Hikaye.
Şöyle geldi bize güzel bir tane gölge enerjisi güzel. Şöyle çıkalım. Şöyle şuraya verelim karakterler. Dasus June. Bakalım. 25 tane elmas veriyor. Güzel. Vallahi bir sürü elmas aldık. Bir de Gizmo bize verecek. Zaten Gizmo aptal gibi hareketler yapıyor. Yumruk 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 çok seviyor o. Zaten Sarge benim karşıma gelecek. Kaçıncı seviye? Galiba 5. seviye. Kaçıncı seviye ben de bilmiyorum. Şöyle verelim. Çık. Sen bana vermedin mi? Aşağıda varmış. Sarge bize bir sürü elmas veriyor ya. Hadi bağlantı seviyesi artırıldı. Güzel. 25 25 değil mi? Şöyle Gizmo'ya gidelim. Kaç tane bize verecek? Bize bir tane veriyor aptal. Oo, 505. Wow. Ben o zaman şunu alayım. Kıyafeti. Nerede o? Şöyle şunu alalım. 592 yuh yani. Biz sandık sen bize şey vereceksin, sen bana bok ver. Kas alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Neyse paramız yapalım. Şöyle ekipmanlara gidelim. Zordayız biz ya. Ne zordayız? Şöyle yapalım. Şöyle kılıcı yapalım. Tamam o zaman gerek yok o zaman. Şundan çık. Şöyle kıyafetimiz, kaskımız yetmiyor. Bunu takalım bunu. Güzel. Tamam. Hadi normaldeyiz. Normal güzel tamam. Ya bir yürü gidin ya. Hemen oynayalım.
Aa, gölge eri. Bu zaten çok aptal biri. Çık lan buradan. Uy. Uy. Lan gel lan buraya. Yürü git böyle kardeşim. Al lan sana. Gölge evi. Sen gölgeci misin lan? Seni yeneceğim böyle parça parça. Böyle uyuyacaksın. Böyle bir vuralım. Böyle bir vuralım. Hadi. İşte bu. Dur lan. Geriden. Gel lan. Al lan sana. Yat lan aşağı. Kazandın. Aa, biz 5. seviyeye ulaşıyoruz. Şunları alalım, şu paraları. Güzel, güzel, güzel. Ya bir yere git görevli.
Tamamen Türkçe yayınlanan ve dünya
Geldik arkadaşlar. Şöyle ekipmana verelim. Hangi kılıcı bize lazım? Şu kılıcı kullanalım. Bence de ya. Bunu kullan.
Şöyle şuraya gidelim. Almak için abone ol. Ne abone oluyor? Mal mısınız lan siz? Derleye başlayalım. Film vs Enes vs Joy Boy. Derle'deyiz. Dövüş. Joy Boy. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Uy. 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 Yat lan aşağı. İşte böyle olur bot. Mükemmel bir pozisyon aldı Enes. Gel lan buraya. İşte bu lan. Yat lan aşağı. Mükemmel kazandın. Ya bir yumruk bile bana vurmadın lan mal. Hadi ol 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 ol. 11 dakikadayız. Güzel. Paramızı da aldık. 100 lira. Güzel. Bir değerle tamamlandı. Wow. Wow. Bunda ne çekiyor? Ne çıkıyor? İçine bakalım şöyle güzel. Ya bunda çok güzel şeyler çıkıyor. Vallahi. Sarge'nin yetenekleri çıkıyor.
Bize 587 TL istiyor. Yok. Bu kadar istiyorsunuz da. Yok yani. Şöyle biz bunu alalım ya. Alalım. Çok özel bir eşyaymış. Vay be. Yenile yenile. Başka bir şey çıksın ya. Lan bu ne? Başka şeyler getirmeyin. Mal gibi şeyler getiriyorsunuz ya. O şey gelmek istedik. Uy, uy. Güzel güzel güzel. Şunu alabilir miyiz? 177. Neyse biz bunu almayalım. Alabiliriz. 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 Al bakalım. Ne çıktı? Tamam. Bu güzel. Güzel. Efsanevi anahtarlar. 80 liramızı 15 tane bundan versin. Güzel. Şöyle yenileyelim. Uy. Neyse bu güzel değil de neyse. Şöyle nerede bizimki şey? Ya neredeydi ya? Şimdi kuşanlayacağız zaten. Nerede o şey? Kuşanlar. Zordayız. Hı. Bizde 11 tane bunlardan var. Ne çıktı? Çıktı. Güzel. Güzel. Alalım şunları. Şimdi videoyu kapattım. Sonra gel. Evet arkadaşlar geldik. Cellat'ın yanındayız. Lan ben seni tanıyorum. Uy.
Ay siktir lan. Hayır, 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 hayır. Ya bu çok güçlüymüş be. Cellat. Dur da bu hiçbir şey değil. Videoyu açtım, hemen beni öldürdü ya. Allah senin bela. Estağfurullah. Hemen ateş ediyor. Allah'ın sana. Ya bir dur lan. Lan bir dur lan. Lan bir dur lan. Gel lan buraya. Kaç. Çok tehlikeli. Allah'ın sana. Şimdi ne oldu? Ha? Ha? Şimdi ne oldu? Beni hem dövüyordun hem de tokatlıyordun. Şimdi seni parçalayacağım burada. Yemek yapacağım seni. Bak yine burada. Hayır. Hayır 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 yapma yapma yapma. Yeter lan. Benden günah gittiler. Allah'ın sana cellat. Bunu yersin işte. Nasıl beni vuruyormuş, ben de nasıl seni vuruyorum. Beşinci seviye kas kaldı, 5. seviyeye ulaşmak için. Bu kıyafetler geldi. Boş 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 boş. Çılgındayız. Yani istediğin kişi ben değil miydim? İyi hak ettin, seninle savaşacağım. Lan Sarge geliyor. Vallahi Sarge geliyor. Şimdi Sarge'yi nasıl yeneceğiz? Önce ekipmana gitmeliyiz. Şunu takmalıyız. Bunu böyle enerji yapalım. Şöyle şu yetiyor mu şunlara? Hayır, yetmiyor. Bunu şöyle uygulayalım. Şöyle normal mi? Ya da zor mu? Zordayız. Şöyle neredeydi o?
Siz beni boşuna mı çağırıyorsunuz? Gel gel buraya, gel buraya. İşim var kardeşim, ne istiyorsunuz benden? Bir de bunlardan lazım da. Yüzlerden değil. Neyse. Şöyle ne yapmamız gerek? 45, 115. Yuh yani. Bunu takabiliriz. Bunu alalım. Çok özel. Şöyle ekipmanda bir dur. Şunları uygulayalım. Uygula. Hiçbir şey yok. Bunlar zor değil mi? Bunlar zor değil mi? Zordayız, tamam. Hemen gidelim onunla. Gel bakalım Sarge. Sarge geliyor. İşte bu şarkı geliyor. Sarge'yi yes, yanına gitmek için böyle dövüş. Sarge çok zor. Baya baya zor. Hile yapıyor ama. Ama Sarge hile yapıyor. Vallahi hile yapıyor ha. Üf, lan gel sana. Uy, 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 uy. Çok yedik. Lan ben de bir seni yeneyim. Ben şimdi seni nasıl yeneceğim? Ya bak lan. Hile yapma, hile yapma, tamam. Hile yapma. Üf ya. Cana bak be. Cana bak, tam da yeniyordum. Arkadaşlar part 2 yapacağım. Durun arkadaşlar.